Artan eksilmeye, boşa dökülmeye, yiyenlere nur ola, yedirenlere de delil ola. Bir lokma, bin bir kazaya kalkan ola, belaya bekçi ola. Hastalara şifa ola, dertlere deva ola. Kazanıp getireni, pişirip yedireni, Hak saklaya, Hızır bekleye.
Allah Allah.
Huzurunda bulunduğumuz Munzur Baba'nın yüzü hürmetine, hak lokmalarınızı ne niyetle, ne dilekle, ne muratla kestiyseniz, Munzur Baba'nın, Düzgün Baba'nın yüzü hürmetine kabul eyle.
Allah Allah.
Biriniz bin ola, yardımcınız da Bozatlı Hızır ola.
Allah Allah.
Gerçeğe, hü mümine, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ağzına sağlık.
Eyvallah. Bilal nasıl, gitti mi köyüne?
Bir masada ekmek eksik kaldı.
Munzur Baba'nın topraklarında kurbanlarınızı tığladınız. Hak sofrasında lokmalarınızı pay ettiniz. Şimdi de o Munzur Baba'nın sırrı kerametini gösterdiği bu topraklarda, bu dağların eteğinde, o gözenin başında hak kelamlarını zikredip cem olacağız. Hak kabul eylesin. Munzur Baba'nın gözelerinin başındayız. Göze çok önemli sevgili canlar. Göze hayatın kaynağıdır. Hayata yaşam verendir, insana yaşam verendir, doğaya, her canlıya yaşam verendir. O gözeden çıkan su tüm canlıların hayat bulmasına, yaşam bulmasına vesile olur. Gördüğünüz gibi buradan çıkan, bu gözelerden çıkan su büyük bir coğrafyaya yaşam veriyor, nefes aldırıyor. Hem insana, hem hayvana, hem de canlıya, bitkiye. O yüzden göze hak inancı olan Alevilikte çok önemli. Nasıl bu topraklarda, bu Munzur'un huzurunda, bu dağların eteğinde, bu gözeden bu su çıkmışsa, insanoğlu da bir göze misali gibi bir yaşam mücadelesi vermesi gerekiyor. Hayat vermesi gerekiyor, can vermesi gerekiyor. Ya Hak, ya Hızır. Şu anda huzurunda bulunduğumuz Munzur Baba'nın yüzü hürmetine, karanlıklar aydınlığa çevrilsin diye, çocuklarımızın beynini kemiren o zihniyetin hedefi son bulsun diye bu topraklarda çırağımızı uyandırdık. Yakmış olduğumuz çırağı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin.
Keralar şule versin üçler aşkına. Nefesler söylensin beşler aşkına. Deyişler okunsun yediler aşkına. Duazlar söylensin 12 imamlar aşkına. Semahlar dönülsün 14 masum paklar aşkına. Kemerbest bağlansın 17 kemerbestler aşkına. Cem divan kurulsun kırklar aşkına. Huzurunda bulunduğumuz Munzur Baba'nın aşkına. Gerçe hü mümine ya. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah Allah, hü hü. Ya Ali hü, ya Munzur Baba hü, ya Düzgün Baba hü, ya Baba Mansur hü, ya Kureyş Baba hü, ya Uçan hü, ya Derviş Cemal hü, ya Sarı Saltık hü, ya Üryan Hızır hü, ya Bozatlı Hızır sen yetiş yanımıza.
Allah Allah. Gelip Hak'tan dilek dile, Mehdi sahip zaman gele. Dedem oğlu secde kılar, gel dertlere derman eyle.
Diye sevk eden cümle erenlerin, evliyaların yüzü hürmetine bağışla. Ya Hak, ya Hızır, ya Munzur Baba, şu anda huzurunda bulunmuş, sıdkı sadakat ile sana yalvaran bu canların dildeki dileklerini, gönüldeki muratlarını kabul eylesin. Onlara Bozatlı Hızır'ın inayetini eksik eylemesin. Hızır'ın elini üzerlerinden eksik eylemesin. Gerçe hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Munzur Baba.
Çaldılar desti kefa,
el çaldılar desti kefa.
Dediler ki canı sefa.
Yetiş Muhammed Mustafa, la ilahe illallah, illallah şah illallah, Ali Mürşit güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Ya Hızır, ya Düzgün Baba, ya Munzur, ya Kureyş siz yetişin, ya Baba Mansur siz yetişin, ya Ali Abbas sen yetişesin cemimize, sen koymayasın bizleri darda zorda.
İmam Hasan meydanında, İmam Hasan meydanında, Şah Hüseyin irfanında. İmam Zeynel zindanında, Hak
la ilahe illallah, illallah şah illallah, Ali Mürşit güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Derviş velinin virdi Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah, Ali mürşit güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah, Ali mürşit güzel şah, şahım eyvallah.
Muratlarınız hasıl ola. Ziyaretgahlarınız dergah izniyle kabul eylesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, kırkların hazır gayb zahir batın hüsmetleri üzerinizde hazır nazır olsun. Dili bizden ola, kabul şam derganda bulduğumuz güzellerden olsun. Gerçi hü hü canlar. Alevili farklı bir mecraya çekmeye çalışanlar var. Bırakın dışarıda gelen saldırıları. Gelen saldırıları biliyorsun nereden geldiğini, ettiğini hepimiz biliyoruz ama gelin görün ki şu an kendi inancımız içerisinde de Alevili farklı bir boyuta götürtmeye çalışan bir zihniyet var, bir mantık var. Hazreti Ali'nin çok güzel bir kelamı var. Bir yerde bir haksızlık var ise o haksızlığın önüne boyun eğmeyiniz. Hakkınızla beraber şerefini, namusunu, onurunuzu da kaybedersiniz der. Yine güzel pirimiz yine şunu söyler. Efendim bir yerde bir zulüm var ise onu engellemiyorsanız zulmü yapanları teşhis ettirin. Bizim de yapmamız gereken bu. Kıy kıybet yapmamamız lazım. Birbirimizi sımsıkı sarılmamız lazım. Birbirimizi Hızır gibi görmemiz lazım. Bu olduğumuz coğrafyada o kadar sözler, kelamlar duyuyoruz ki hepimizin yüreği dağılıyor. O anlamda birbirimize sahip çıkmamız lazım. Biz kutsal topraklardayız. Bu dağlar, taşların, her bir kayanın bir tanesinin büyük bir oluyor, büyük bir güzellik var, bir kutsiyet var.
Evet.
O anlamda bu dağlarımızı güzelleştirecek olan da bu kutsallarımızı, buraları da canlandıracak olan da sizlersiniz. Birbirinize sahip çıkın. Birbirinize kıy kıybetini yapmayın. Toplumumuzu bitirten de budur sevgili canlar. Biz kesinlikle dedikodu, öz kıy kıybet, gelenek, göreneklerimize böyle bir mantık yoktu. Pirlerimiz huzurunda dar didallarımız, görgü cemlerimizi yapıyorduk. Bu da artık yapılmamaya başlanıldı. Onun için pirlerimizin huzuruna gitmemiz lazım. Mesela ziyaretgahlarımıza gitmemiz lazım. Şu an yaptığımızı, evet, egemen mantık, zihniyet her gün bize saldırıyor, bizi farklı bir boyuta götürüyor. Çocuklarımıza zorunlu ders ismi altında efendim işte eğitimler verildiriliyor. Asimilasyon politikalar her gün farklı bir boyutuyla önümüze geliyor. Ama biz birbirimizi bilirsek, inancımıza, gelenek göreneklerimize, 72 millet kavramıyla kimseyi ötekileştirmeden bu ülkede yaşayan Alevi, Sünni, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkez'i, inananı, inanmayanı, herkesle bir bütün olarak birbirimizi sevmemiz lazım. Biz birilerinin itikadına, inancına, gelenek göreneklerine nasıl bakıyorsak sevgili canlar, birileri de bizim gelenek göreneklerimize bu mantıkla, bu boyutla bakması lazım. Bizim ibadethanelerimiz cemevlerimizdir ama aynı anlamda da görüyorsunuz sevgili canlar, illa bir binaya gereksinim de yok. Bir binanın evet çok güzel bir cemevimiz yapılmış. Hak sevgili başkanımızdan, yöneticilerinden, buradaki emek veren herkesten razı olsun.
İnanıyorum burası daha güzel hizmetler de verecektir. Biz yeryüzünün her yerini bir ibadethane statüsüyle görüyoruz. Buraları kutsal kıldıran da sizsiniz, biziz değerli canlar. Biz burada olmasak buranın bir kutsiyeti olmaz. O anlamda birbirinizi elinde tutmanız lazım. Eğer biz birlik olursak, bütünlük olursak inanın ki Hızır bizim istediklerimizi verir.